Hi guys, YouTube. Exotica'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört bin dört yüz doksan üç dolarımız var. Aç değiliz, susuz değiliz. Her şey on numara beş yıldız. Saat sabahın yedi on biri. Hemen dükkanımıza gidip açalım bakalım arkadaş. Öncelikle tam balıklarımız var. Güzel. Kuş var mı? Kuşumuz da var. Kafeslerimiz de var. Hamster. Ha. Ananı sikim, para bitti zaten. Dükkan aç, dükkan aç, dükkan aç. Bizim çalışan bulik nerede? Neyse ben şimdi şuralara bir silem. O gelene kadar. Ha, cillop. Mükemmel abi. Bayağı da varmış. Ama olsun. Hepsini al. Şuraya koy. Koyduk mu? Koymamışız. Tamam. Çok iyi. Çok iyi abi. Allah'tan hamster almışız, yoksa kemirgen kafesimiz bitiyor. Mağaza, e, yaşam alanları, kemirgen kafesleri. beş tane ekle abi. Alalım abicim. Tamam. Bizim ufaktan balık yetiştirmeye de başlamamız lazım. Dayol ne istiyorsun? Var, var, var. Tamam. Oyunu unutmuşuz. Var, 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 var. Çok iyi. Ondan da var, ondan da var. Çok güzel. Müthiş. Bizim şimdi bir balık e, şeyi daha yapmamız lazım yalnız. Çeşitleri. Çünkü balık çeşitleri açılmıştı. Değil mi? Çikletler baksan. Ooo, gupi mupi. Piton miton ne zaman satmaya başlayacağız ya? Asikome. Bu yok ablacığım. Yardımcı olamıyoruz. Erkekten kaç tane var? dört tane varsa. Bundan kaç tane vardı lan? Bir tane mi vardı? on dört tane de bundan alalım. Ver abi. Yine başladığımız paraya döndük. Güzel. Erkek. Hepsini al abi. Yanlış almışım. Ters almışım. Olsun. Kuşumuz da var. Yeni hayvan da açıldı. Biz daha ilk hayvanlarla anca dükkanı çeviriyoruz. Yine şöyle bir yedi yedi alalım bunlardan da abi. Bak. Bu balık türleri çok özel türdür. La bir şey anlatıyorum buraya. Nereye gidiyorsun ya? Abi ama balık alanlar da çok alıyor lan. Bir tane iki tane değil, on tane birden balık alıyorlar ya. Ah, hamsterımız gitmiş. Sen iki dakika beklesene bak dur. Dur dur dur, envanter hızlı ol abi dur. Hamster yerleştir al. Al koy abi. <laughs> Uyanık olacaksın. Hepsi var. Hepsi var. Hepsi var. Çok iyi, on numara lan. Şimdi altmışı doldurduk. Tamam. Şimdi bizim e, yaşam alanları, kemirgen kafesleri. Allah kahretsin, akvaryum sipariş vermedim ya. Alalım abi. Depoda dururlar. Yemler. Bayağı bir yem alacağım. Kafi. Baba dur, şuraya da dolduralım. Ya boşuna yem verme, zaten tok hayvanlar. Teraryum aldık da koyca, koyabilecek miyiz onu bir yere? Koyarız belki. Dur bakalım. Yok.
Acaba depomuzda dursa satabiliyoruz mu onu? Mesela yerleştirmesek rafa. Saat kaç oldu? on bir. Şu abimiz de alışverişini yapsın. Dükkanı kapatalım abi. Bir... Tamam. Dükkanımız artık kapanmıştır. Tekrar bekleriz. Balıklar geç de papağan, özel kuşlar, kemirgen, tavşan var. Aha, gecko. Sürüngenler, semenderler, sürüngenler, şey helez. Kertenkele. Tamam, biz helez diyoruz. Kertenkele. Kertenkele için ne lazım lan? Teraryum standı, teraryum satış standı. Bundan da bir tane, bundan da bir tane ekledik. Şimdi teraryum satmak için beş tane alalım. Hayvan semenderlerden altıya altı tane alalım. on tane alalım. Teraryum yemliği. on tane de bundan. Eh, alamıyoruz ki. Bundan bu kadar alma ya. üç tane al. Para bitti baba. Kredi çekemiyoruz mu? Banka. Alo. Harita banka var mı? Banka. Hop. Cillop. Hmm, hmm. Sonra buradan gelecek sürüngenlere falan bakacak. Tamam. Gökalarımız da hazır. Hadi gidip yatalım, uyuyalım. Sabah olsun, hayır olsun baba çık. Bu oyun aslında müzik eşliğinde çok güzel gider de işte. Telif hakları falan filan fistan işleri falan. Bir bankaya uğrayalım bakalım ya. Dur bakayım. Bu mu lan? elli bin lira çekeyim mi lan? Kaç günde bir acaba kesecek bunu? Haftalık. Haftalıksa çok iyi. Onayla lan. Tamam bak şimdi dükkanı var ya muah gibi yapacağım. Kasadaki müşteri biraz bekleyebilir mi? Çünkü şurada hayvan yaşam alanı oluşturuyoruz. Tamla bak işte. İlla buraya geçirecek. Var var var. Balık üretimine girmem lazım. Büyük mü girsem küçüğünden mi girsem? Bundan iki tane al baba. Standlar. Bundan bir tane al baba. Bundan iki tane al. Şimdi bir satın al bakayım. Var var. Onlar var var var. Dur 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 dur. Olmaz mı be? Depodakileri görmüyormuş demek ki. Ya yanlış almışım be. Ne üreteceğiz lan balıklar? Bunlardan üretelim abi. Dur yirmi tane olmaz. beşe beş alalım ki üretsinler abi. Depo hayvanlar yerleştir. Siz burada çiftleşin bakayım hadi. Dişi on tane erkek al abi. Ondan sonra teraryum de al. Dursun, depoya ekleriz. Bence yükseltmeyelim, daha değil. Gerçi yükseltebiliriz. Para var, kazanıyoruz. Ama kredinin borcunu o zaman ödeyebilir miyiz? Balıkları da bir fullememiz lazım abi. Balıklar da bitik durumda. Şuraya bir tane daha akvaryum standı alıp diğer çeşit balıklarımızı da buraya koymamız lazım. Bunlar büyüyecek de çiftleşecek de Abi çok balık çeşidi var. Ben bunların hepsini nasıl satmayıp satacağım lan? Büyük boy balık satış akvaryumu. Ha şundan üç tane çakıyorsun abi. Bak şimdi doğru. Benim neye ihtiyacım var? Benim boyum olsa da bir relle kaldırırım seni yukarıya bir relle. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Şimdi tadım yapacağız. on tane bundan, on tane de şöylesinden. Anan avradını sepet dolmuş. Ver sipariş gelsin bakayım. Geliyorsun buraya, balıklarına bakıyorsun. Buradan akvaryumunu alıyorsun. Gidiyorsun. Buraya geliyorsun, kuşlarına bakıyorsun. Kafesini alıyorsun, gidiyorsun. Buradan işte gekon alıyorsun. Gekonun teraryumunu alıyorsun. Siktir gidiyorsun. Bence gayet güzel bir dükkan oldu yani. Blue Dolphin. Tamam abi, çok süper. Balıklar karıştıramıyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi mağazadan ee, kuş değil kemirgen kafeslerini de bir dolduralım. sekiz tane şundan al. altı tane de e, dişisinden al abi. Tamam, bunları da siparişini geçelim abi. dokuz tane de bundan alalım. Bunların gelmesini bekleyelim. Para bit. on dört tane aldık mıydı şundan? Daha fazla alalım lan, otuz tane alalım. Buraya on dört tane erkek. Bundan verdin mi bacım? Süper. Boş kafesimiz var mı? Var. on beş tane dişi, on beş tane de erkek. Zaten birazdan dükkana kalk uyanacak bu adam. Uyusun. Yarım saatte yarım saattir oyun bir resetlensin. Döngüler bir sıfırlansın. Ha mis. Shift tuşu çalışma, klavyeyi kıracağım en sonunda ya. Çok sinir bozucu abi. Evet, dükkanımız açıktır. Bundan da on tane al. altmış oldu zaten, hadi bakayım. Stoklarımız yeni abi. Her şeyden var. Hiç sıkıntı yaratmaya gerek yok. Bunlar ne durumda? Daha yüzde on bir olmuş. Balık üretme işi çok gereksiz bence. Şimdi gecko yemi sipariş vermem lazım abi. Ana satayım ya. Dur yemler. Bundan bayağı bir alalım abi. Abim sen ne baktın? Red Zebra. Neredeydi bu? Buraya. Yo Electric Yellow'un dişisinden. Önce kargo alanındaki her şeyi alın mı? Kemirgen yemliğimiz bitmiş. Stok çabuk bitiyor ya. Oğlum şu gekolar çok iyi para bırakıyor lan. Hamster'ımız bitmiş mesela. Yine hayvan açtık. Daha dur be dur be dur ya. Bundan on beş tane, şu kuluçkalardan da al abi on beş tane. Bunlardan da al abi. Ver abi. Ver, stok ekleyelim para varken hazır. Sat da sat. Helezlerden almamız lazım abi. Şimdi şundan bir yirmi tane al abi. Hatta dursun. Garanti olsun. Depoda dursun.
Hamster yok. Bu da yok. Erkek. Kaç tane? Beş tane. Mağaza. Ay senin kargo alanını. O da var ablam. Bir dakika. Abi depoda dursun ya. Allah kahretsin, sipariş verdik. Hangi ara bitti lan kafes? Kafes demişim, teraryum. Çok hızlı bir satılıyor ya. Yetişemiyorsun abi. Şu pezevenk de sadece yerleri temizlesin, millet balıklara fuzuli yem versin. Başka bir boka yaradığı yok. Siktiğim shift tuş. Neyse, ne almıştık biz lan? Hamster almıştık, dur. Geldim ablam. Geldim, sakin. Balıklar da bitmiş. Sen ne istedin reis? Şimdi mağaza, yaşam alanları, teraryum. Kulle. Ne olur ne olmaz yemlerden alalım.
Ya siktir git ya. Bir bokuma yaramıyorsun, dakika başı blink blink blink. Hangi ara bitti otuz tane balık? Ha, ne var? Erkek var, dişimiz yok. Dişi almamız lazım. Okey. Kuş kafesimiz de bitmiş. Yaşam alanları, kemirgen, kemirgen. Geldim, geldim, geldim. Geldim, sakin sol. Tavşan bitiyor. Tavşan da almamız lazım da. Yoruldum lan. Ya şu çalışanlar da yok abi, hep besleme falan, insan bir kasaya bakar, bir şey yapar, bir bokum yapar. Ne almıştık biz ya? Üf, unuttum.
Kaydet. Kafi abi bu kadar. Kafi, harbi yoruldum. Yeter.